İsa Mesih'in aracılığı olmadan babamız Tanrı'ya gitmemiz mümkün mü? Bu sorunun cevabı, İsa Mesih'in aracılığının öneminde saklıdır. Cennete en ufak bir kötülük girebilir mi? Elbette hayır. Hepimiz günahkar olarak doğduk ve içimizde kir var. Ancak Rab İsa Mesih, günahlarımızı kutsal kanıyla temizlemek için kendini feda etti. Onun fedakarlığı sayesinde arınabiliyoruz. Bizi çok seven Baba Tanrımız, biz günahlı insanları o kadar çok sevdi ki biricik oğlu İsa Mesih'i, dünyaya bizim günahlarımızın kefareti için gönderdi. Bu dua, İsa Mesih'i hayatınıza davet etmeniz ve onun sizinle birlikte olmasını istemeniz için bir başlangıçtır. Bu duayı içtenlikle ve samimiyetle yapmanız, Tanrı ile olan ilişkinizi derinleştirecektir. Bu kutsal yolculuğa başlarken, Tanrı'nın sizi kucaklayan sevgisini ve her an sizinle birlikte olduğunu unutmayın. Tanrı sizi seviyor ve her zaman yanınızda. Rabbe yücelik olsun. Rabbimiz ve kurtarıcımız Yüce İsa Mesih, günahlarım için çarmıhta öldüğün için sana şükrediyorum. Lütfen beni affet. Hayatıma gel. Seni Rabbim ve kurtarıcım olarak kabul etmek istiyorum. Şimdi, bu hayatımın geri kalanında senin için yaşamama yardım et. Rab İsa Mesih'in yüce ve diri ismiyle dua ediyorum. Amin. Hür ve İlerici Protestanlar Topluluğu kurucusu Can Usta.